Aşkım!
Aşkım, aşkım aynı anda aşkım diyoruz ya.
Aşkım. İyiyim sen?
İyiyim.
Arkadaşların gelmedi mi?
Yok, ben daha gelmedim.
Kör, kör, kör müdür nedir?
Bak bakalım gelmemiş miyiz?
Hayatım, arkadaşlarım da zaten bizi tebrik etmek için geldiler, değil mi?
Hmm,
Arkadaşlarım da geldiler.
Hı.
tebrikler canım.
Evet, bir yastık.
İnşallah ömür boyu da çok mutluluklar, güzel bir
Yastıklar falan.
Çok iyi olsun.
evlilik.
Oldu.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Ben e, çöpü içeriye e, götüreyim. Size biraz şey yapın. E, sohbet, muhabbet edin onunla, tamam mı? Kardeşim, dikkat edin ha. Hadi.
Oh.
Ee, debdebeniz bittiyse daha da nasılsınız?
İyi, iyi, iyi.
Hmm, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Ben de iyiyim ya, sağ olun.
Hı hı.
Çok iyiyim.
Ana.
Leman. Ya Leman. Siz bu İsmail'in kumar bağımlılığını nasıl aştınız? Alkol tedavisinden önce mi? Sonra mı?
Şimdi kızın yanında bu konuşulur mu İbo Allah aşkına? Yani çocuk tefeciye bu kadar para kaptırmışken alkole, kumara nasıl gitsin?
Ha? Hayır, hayır. Kötü bir insan değil. Onun da bilmek hakkı. Leman, bu ev perili.
Peri mi?
Hı.
Bu mu?
Ya salak mısın?
Gerçekten bu mu geldi aklına yani?
Ne oluyor ya? Tamam.
Biraz mantıklı argüman.
Bayağı iyi de oynadı.
Ömer Seyfettin hikayesi bu ya.
He he demedim.
Kız çok korktu kaçtı.
Peri. Tamam değil, değil.
Ya bir şey söyleyeceğim. Arkadaşınızı elinizden aldığım için siz bana biraz gıcıksınız.
Yani
Evet, biraz.
Evet.
sadece arkadaş da değil. Evde var, komple.
Ya saçmalamayın, istediğiniz zaman gelebilirsiniz.
Hmm, geliriz. Sabah buluşuruz. Böyle eşlerle bir parkta gezeriz. Sonra brunch'a geliriz, değil mi?
Abi brunch deme, ne olur bana brunch deme abi.
Deme şuna bırak.
Ay brunch'tan ben de nefret ederim, hiç sevmem. Brunch brunch yok. Alırsınız yiyeceğinizi, içeceğinizi getirirsiniz buraya, hep birlikte gömeriz.
Hadi be.
Evet.
Ne diyorsun sen ya?
Evet.
Ha bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Allah Allah.
Ha, yemek dediğim böyle yeşil fasulye, kinoa, enginar kalbi, maş falan.
Ee,
Öyle şeyler değil mi?
Saçmalama, nefret ederim ben öyle şeylerden. Pizza söyleriz.
Ne?
bir dakika.
Allah Allah. Biz ama hafta sonları falan maç da izleriz yani.
Maç olmaz.
Al işte.
Ha, kadın değil mi?
Al.
Hemen
Hemen
Hop hop.
yasak.
abi, hemen.
Kadın hemen yasak.
Ya sosissiz maç olur mu? Sosisliler benden.
Allah ya! Yengeye bak sen ya! Yırttık oğlum.
Sen nasıl bir kızsın be?
Helal sana be, helal be.
Helal olsun.
Ben hissetmiştim ama.
Ne kadar güzel oldu böyle bir... Aa, canlarım benim ya.
Oğlum sen ne on numara yenge bulmuşsun ya.
Evet ya.
Vallahi değil mi?
Konuştuk, anlaştık. Aynı her şey eskisi gibi devam yani.
Oğlum siz evlenince kızlara biz yalan söylemek zorunda da kalmayacağız.
E süper.
Oğlum.
O zaman ben yarın akşam içecekleri alıyorum. Hep beraber gelip sabaha kadar oyun oynuyoruz.
Ee, sen alma abi. Sen oyun oynarken içecek falan alma.
Niye?
Sen oyun oynarken yani gidemiyorsun sen, anlatacağım. Yenge bir keresinde böyle oyun oynuyoruz.
Ha.
Turnuvaya kaldı, şampiyon turnuvasına.
Ha.
Kalkamadı. Tuttu tuttu şeyini. <laughs> Senin oturdu tam oraya. Bir saldı bak.
Ha şey, o, çok eskidendi o, çok eskidendi.
Geçen sene bu.
Oturmam.
Kılıfları değiştirdim ben, kılıfları değiştirdim ben.
Oturmam.
Hani şimdi sinmiştir onu, inmiştir içine.
Vallahi
Ya, ya yalnız bir şey söyleyeceğim. Gülene bak sen.
Ha, bak bak.
Hayır.
Yenge, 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 yenge.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Bir gün çiğ köfte yeme yarışması yapıyoruz. Neyse bu başladı çiğ köfteleri yemeye. Oğlum dedim daha fazla yeme. Yok yok bir şey yok dedi bu halının üstü. <laughs> Diye bir kustu.
Ama...
ben dört kere yıkattım bunu. Vallahi yıkamacıya yolladım. Tertemiz oldu. Eskisinden daha iyi bu.
Dur dur, asıl bu Mesut. Bir keresinde biraz hasta ama yine gel.
Onu anlatma.
Ha, hayır, hayır.
Onu anlatma.
Anlatacağım, anlatacağım.
Onu...
Hayır, hayır, anlatacağım, anlatacağım.
Anlatsın ya, dur.
Hasta ama yine kaçırmamak için geldi. Kötüyüm ben, kötüyüm ben diyor. Gitti İsmail'in yatağında sızdı uyudu. Sizin evlendikten sonra uyuyacağınız, yatacağınız yatakta bu sabaha kadar. Hem alttan hem üstten, hem alttan hem üstten. Yatağa, duvarlara, camlara, tavana.
Her yere, her yere.
Pat pat pat.
Ya yeter! Susun artık be!
Ye yenge hani sen kafaydın.
Sana buradan bir kafa atarım, görürsün sen kafayı. Ben bu eve gelin geleceğim, tamam mı? Gelin. Bir de kalk kalk gülüp anlat. Ya, bir gidin buradan, bile pis adamlarsınız siz. Gülüyorlar bir de ya.
Bu sen biraz ileri gittin ya sen.
Yatak odası sonuçta insanların özeli yani. Orada çok şey yapmayacaktın sen ya.
Senin yüzünden.
Ben mi? Lan ya.
Da anlatma.
Bak hala konuşuyorlar.
Hadi dövüşelim hadi.
Ya yapmayın, arada ben varım, yapmayın ya.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.